Biraz. İki göz aynı yapılmış. Böyle açalım. Burada normal kitap bu şekilde yapılmış. yapılmış. Şöyle kitaplar konmuş. Normal şartlar altında, kitaplığın gözü olması gerekiyor. Ama burası arkada bir odaya açılıyor. Burası bir dershane. Normal şartlarda bu şekilde bir yerin olması gerekmiyor ama burada özellikle dikkatimizi çeken husus bir tane yatak burada. Burada yüksek ihtimal daha önceden kaçak şahısların kaldığı bir oda gibi dizayn edilmiş. Dershane bölümünden bağımsız, içeride olan kesinlikle bilinmediği bir yer. Burayı daha sonradan kapandıktan sonra iptal edilmiş bir oda görüntüsünde bırakmışlar. Fazla eşyaları koymuşlar ama normal şartlarda bir dershanede bu şekilde bir yatak olması da çok söz konusu değil. Yüksek ihtimal kaçak şahısları burada saklamak için gizli bir bölme şeklinde ayrılmış bir oda.